Evet. Şimdi sıra geldi üçüncü başlığımız olan sıralama konusuna. Sıralama hemen hemen bütün veri tabanı yapılarında en önemli işlemlerden biridir. Sıralamanın bilinen en önemli amacı bir düzen sağlamak adına bilgilerin düzenli bir şekilde listelenmesi anlamına gelebilir. Ama bilinmeyen bir başka yönü de sıralamanın aynı türde bilgileri bir araya toplamak da amaçlarından biridir. Yani sıralamanın diğer yönüne baktığında daha az bilinen bir yönü. Yani bir düzen sağlamak, aradığınız şeyi bulmak açısından bir avantaj sağlaması sıralamanın bir görevi iken bir de aynı türde bilgileri bir araya toplama işini de yapar. Sıralamada yine basit ifadeyle neye göre sıralayacağız konusu. Yani kriterimiz, ölçütümüz ne? Hangi ölçüte göre sıralama yapacağız demektir. Mesela şu anki önümüzdeki tablo işlem numarasına göre sıralı bir tablodur. Bakın orada işlem numarası sıralı görüyorsun. Ama diğer hiçbir şey sıralı değil, karışık. Mesela ben öğrenci adına göre sıralamak istiyorum diyebilirim bakın. Ben bu bilgileri öğrenci adına göre alfabetik sıralamak istiyorum. Veya ders not ortalamasına göre büyükten küçüğe sıralamak istiyorum. Ne bileyim, sınav tarihine göre eskiden yeniye doğru ya da yeniden eskiye doğru sıralamak istiyorum gibi isteklerim olabilir. Yani sıralama konusunda ilk konu kriter, ölçüt ne? Bu da yine bizim sütun başlığımız anlamına gelir. İkinci durumsa belirli bir kriter göre sıralandığında diğer bilgilerin ne olacağı konusudur. Çoğunlukla herhangi bir kritere göre sıraladığınızda o sütun sıralansın ama diğerleri de bundan etkilensin özelliğidir. Çünkü bunun yani aksi hali bütün bilgiler birbirine karışır, değil mi? Sadece adını soyadına göre sıraladığımı, diğer bilgilerin hareket etmediğini düşünün. Bütün her şey birbirine girer, tablo anlamsız hale gelir. Bazen de sadece bu sütunu sırala, diğerleri ya da sadece sütun değil, sadece şu 5 hücreyi sırala gibi ihtiyaç da olur. İşte onun için bu bilgileri anlatacağımız kısma geçiyoruz. İlk önce en çok ihtiyaç duyulan belirli bir kritere göre sıralanırken diğerleri de bundan etkilensin konusu. Şöyle ben ilk önce örnekler yapıp sonra buradaki sorulardan devam edeyim. Mesela ben öğrenci adı soyadına göre sıralamak istiyorum dediğimde adı soyada göre sıralayacağız ama diğer bilgiler de paralel hareket edecek, değil mi? Etmesi gerekir. Bunu da düşünerek yapıyorum. Bakın sıralamadaki en önemli kurallardan biri bu özellik için söylüyorum. Yani sadece bir yerin sıralanması değil. Orası sıralanırken diğerleri de paralel hareket etsin. Yani Özlem Niyazioğlu aşağıya giderken onun bölümü olan iktisat bilgisi de aşağı gitsin yani. Bu demektir. Bu işlemde doğru hareket Budur çünkü. Evet. Onun için en önemli ilk hareket herhangi bir hücredeyken işe başlıyorsunuz. Herhangi bir yeri seçmiyorsunuz yani. Yine bu önemli bir küçük nüans, detay, dikkat edecek nokta. Sıralama işlemi herhangi bir kritere göre yapılacaksa ve diğer kriterler de bundan paralel olarak etkilenecekse herhangi bir hücredeyken işe başlanır. Gelip şurayı seçmek bir risktir. Sadece orası sıralanır, diğerleri hareket etmezse tablo karışır. Buna dikkat. Onun için herhangi bir hücrede işe başlanır. Daha sonra ne yapılır? Bakın yine sırala ve filtre uygula. Ben hemen kısa yoldan anlatıyorum. Özel sıralama komutu verilir. Bakın ben bu komutu verdiğim anda tüm tabloyu dikkate aldı, görüyor musunuz? Ama kriterim ne? İşte onu söyleyeceğim. Buna bakın, sıralama ölçütü diyor. Nedir diye seçin diyor. İşte sütun başlıkları yine devrede, görüyorsunuz. Sütun başlığının önemini bir kez daha gördük. Neye göre sıralayacaksın diye soruyor. Ben de adı soyadına göre sıralayacağım diye örneklendiriyorum. Bir de şunu soruyor bakın. Diyor ki alfabetik olarak A'dan Z'ye doğru mu yoksa Z'den A'ya doğru mu sıralamak istiyorsun? Hadi ben A'dan Z'ye alfabetik sıralamak istiyorum diyeyim. Ve tamam dediğim anda bakın adı A harfiyle başlayanlar yukarı geldi. Bu şekilde ad soyada göre bir sıralama gerçekleşti. Görüyor musunuz? Buradaki 889 kaydı adı soyadı kriterine göre sıralamış oldu. Bir araya topladı aynı zamanda bakın. Bunların hepsi Abdurrahman Koç. Gireceği sınavlar. İkinci bir örnek yapalım. Ben bölüme göre sıralamak istiyorum. Ondan sonra da her bölümü kendi içinde derse göre sıralayayım. İkili kriter. Evet, geliyorum buraya. Yine herhangi bir hücrede bu sefer bölüme göre sıralamak istiyorum diyorum. Özel sıralama. İlk kriterim bölüm. Şimdi bölüme göre sıraladıktan sonra o sırayı bozmaksızın ikinci bir kriterde dersin adına göre de, yani o bölümdeki aynı dersler bir araya gelsin demektir bu. Bakın şuradan düzey ekle diyerek düğmeye tıklayıp ikinci bir sıralama kriteri düzeyi diyor buna, işte burada ekliyorum ve buradan diyorum ki burada da dersin adına göre sıralansın. Bak bölüme göre sıralama bittikten sonra kendi içinde de bunu yap demektir bu. Ve tamam dediğiniz anda bakın iktisatları bir araya topladı ve o iktisat bölümünün o derslerini bir araya topladı. Bakın iktisat bölümünün inkılap tarihi birler. Aşağıda bir yerlerde bakın inelim aşağıya doğru.
İktisat ikinci öğretimin inkılap tarihi birleri, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi bir dersi bu sefer iktisat ikinci öğretim için burada sıralanmış. Yani bölümler kendi içinde sıralanırken derslerde o bölümün altında kendi içinde sıralanmış demektir. Ve bu ve buna benzer sıralamalar çok istenen sıralama türlerindendir. İkili, üçlü, dörtlü kriterle sıralama yaptırılabilir yani. Buradaki olay o. Onun için buraya sırala dedikten sonra, özel sıralama dedikten sonra buraya istediğiniz kadar seviye, düzey ekleyerek birden fazla kriteri ama ilgili sırayla. Bakın şimdi burada eğer benim dersin adı ilk sıralanacak, ikincisi bölümü olursa bakın sıra tamamen değişir. Şu şekle dönüşür. Görüyor musunuz? Bakın. Bütün inkılap tarihi birler, yani dersin adı AİİT1 olanlar bir araya toplandı. Sonra diğer dersler ve bölümler bu sefer o kendi içinde orada sıralandı. Yani burada sıralama kriterlerinin sırası da önemli. Yapacağınız işte buna da dikkat etmek durumundasınız yani. Şuradaki sıra ne olacak? Yani ilk önce hangisi sonra hangisi sıralanacak? Bunu çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Mesela başka bir örnek yapalım. Ben sınav tarihine göre sıralamak istiyorum. Sonra da sınav saatine göre aynı anda sıralayayım. Ama önce tarih sırası. Yani hangi tarih, hangi saatte hangi sınavlar yapılacak bunu görmektir amacım diyelim. Geliyorum özel sıralamaya. Şimdi buradaki birinci düzeyimi tarih diyorum. Sınav tarihi. Bakın bu sefer A'dan Z'ye değil eskiden yeniye. Yani tarih eskiden yeniye, küçükten büyüğe gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ya da yeniden eskiye, büyükten küçüğe anlamına da gelir. Evet. Saat de sınav saati diyorum. O da küçükten büyüğe diyor bakın sınav saatini. Yani ilk önce 9, sonra 10.30, sonra 13.30'daki sınavlar gelsin gibi. Evet. Bakın ikili kriter. Tamam dediğim anda bakın buraya ne yapmış oldu? Şunu yapmış oldu. Diyor ki 27 Ocak 2013'te saat 9'daki sınavlar bunlardır diye bu şekilde bakın sıralamış. Sonra 28'inde 9'dakiler geliyor. Ondan sonra 30, mesela 27'sinde başka bir sınav yokmuş. Sadece sabah 9'daki bu sınav varmış. Çünkü başka aşağıda 27 Aralık'a rastlamamız mümkün değil. Öncelikli kriterim tarihti çünkü. Bu tarihtekileri önce bitir, sonra diğer tarihlere geç şeklinde bir sıralama gerçekleşiyor. Ama saatler tarihin altında sıralanıyor. Buna da bu şekilde dikkat ediyoruz. Sonucuna bakıyoruz. Yani o zaten bizim yerimize işlemi yapıyor. Peki o zaman şuradaki sorularla bakalım bu sıralamayı nasıl kullanırız? Diyor ki bir ders için ödemesi gereken harç.
En düşük olan öğrenci kimdir diyor. Yani diyor ki ödemesi gereken harcı küçükten büyüğe doğru sıralayın ki en üstte en düşük harç gelsin. O zaman geliyorum buradan. Özel sıralama. İkinci kriterim yok. O düzeyi siliyorum bakın buradan. Birinci kriterim ödenmesi gereken harç. Bu yalnız küçükten büyüğe mi büyükten küçüğe mi? En küçük, en azı sorduğu için bana en düşük olan öğrenci. Küçükten büyüğe dersem en üstte en küçük olan harç gelir. Tamam dediğim anda bakın 9 lira ödemesi gereken Mehmet Ali Tulgar. Bir ders için en az ödenen harcı ödeyen kişi Mehmet Ali Tulgar'mış. Evet, bu şekilde sonucu elde ettim. Peki ikinci soruyu da cevaplayalım buradaki. Ders not ortalaması en yüksek olan bir dersten toplam ortalamasını kimsenin burada bilemiyoruz. Her ders için ortalamasını söylüyor. O zaman kriterim benim ders ortalaması. Bu sefer en yüksek olanı sorduğu için büyükten küçüğe sıralarsam burayı. Geliyorum yine bakın özel sıralama. Diyorum ki ders ortalaması. Evet, bu sefer şuradan büyükten küçüğe diyorum. Tamam dediğim anda en yüksek ortalamalı ders yukarı geliyor ve onun Ebru Özkan olduğunu da buradan okuyorum. 1.99 ile Ebru Özkan buradaki sıralamada birinci sıraya geliyor. Bakın bu şekilde cevabı vermiş oldum. Yani sıralamanın da kullanıldığı yerler var. Bunu filtreyle, özet tabloyla da belki bulursunuz ama bayağı zorlanırsınız. Yani önemli olan şudur. Bir sorunun cevabını verebilmek için hangi yöntemi kullanmalıyım? Gerektiğinde hepsini kullanabilmeliyim. Ama en kolay hangisi onu tercih etmeliyim demektir. Bu işlemin karşılığı. Şimdi bir de şu işlemi yapalım. Ben sadece belirli bir yeri sıralamak istiyorum. Mesela bu sırayı sevdim. Bu sıra benim istediğim sıra ama işlem sıra numaraları karıştı bakın. Şimdi burada bu işlemler, burada işlem sıra numarasının önemi yok. Yani bir nevi sırayı gösteriyor bu. O yüzden sadece şurayı sıralamak istiyorum. Diğerleri hareket etmesin isterseniz bakın ne yapıyorsunuz? En önemli püf noktası orayı seçiyorsunuz. Aynı komutu buradan veriyorsunuz. Özel sıralama diye size bir soru soruyor. Diyor ki tüm tabloyu mu dikkate alayım? Sadece seçtiğin yeri mi dikkate alayım diyor. Çünkü bakın yanlış bir harekette tüm tablo karışacaktır. Yanlış bir yere bunu yaparsanız tüm tablonun karışması bilgilerin anlamsızlaşması demektir. Onun için buna dikkat edin diye bu uyarı geliyor. Ben farkındayım. Sadece işlem numarasını sıralamak istiyorum. Diğerleri kıpırdamasın istiyorum. Doğru. O zaman geçerli seçimle devam et diyorum. Sırala dediğimde bana neye göre sıralayacağını zaten seçili olarak getiriyor. İşlem no. Tamam dediğimde sadece bakın burayı sıraladı. Diğerleri hareket etmedi. Bu işlem için uygun bir harekettir. Ama örneğin bu kişilerin, örnek veriyorum, işte okul numaraları olsaydı bu sıralama yanlış bir hareket olurdu. Bütün herkesin numarası karışırdı çünkü. Bu sadece sıra numarası olduğu için yapılabilir diye böyle bir örnek uyguladık. Yani kısacası sadece belli bir yeri sıralamak istiyorsanız orayı seçerek sırala komutu veriyorsunuz. Mesela ben sadece şurayı sıralamak istersem, örnek olarak anlatıyorum. Buraya uygulanması yanlış olur da sadece burayı seçip bu komutu verip geçerli seçimle devam et diyerek buradan kriterini belirtmem gerekir. Yani neye göre sıralayacaksın şeklinde. Mesela diyeceğim ki C sütununa ada göre sırala dediğimde geri alırım yaptığım işlemi. C sütununa göre sırala, sadece şu seçtiğim yeri sırala demektir bu. Bakın sadece burayı sıraladı, gördünüz mü? Diğerlerinde hiçbir hareket yapmadı ama bu işlem için yanlış bir harekettir bu. Sadece burayı sıralarsan her şuradaki verilerin hepsi karıştı demektir. O yüzden yaptığımız işlemi şöyle geri alalım. Evet. Ama bu da gerekir bazı durumlarda. Sadece şurayı sıralamam gerekiyor diye uygularsınız. Şimdi bununla ilgili bir özet tablo bağlantılı bir soru sormuş. Onu görelim beraber. Demin ihtiyaç hissettik ama bilmediğimiz için böyle biraz daha uğraştırıcı bir yöntemle yaptık. Şimdi en fazla öğrencinin sınava girdiği sınav sıralamasında para banka dersi kaçıncı sırada yer alır diyor. Şimdi en fazla öğrencinin sınava girdiği sınav sıralaması. Özet tablomuz vardı bizim. Bakın şu tabloydu o. Sınavlara girecek öğrenci sayılarıydı bunlar. Şu sınavlara kaç öğrenci? Şimdi burada diyor ki kaç öğrenci sınava girecek? Burada karışık bakın. Ne yapacağız? Şurayı sıralamak istiyorum ya bakın. Burada işin kolayı var. Hangi sütuna göre sıralayacaksanız bu sütunun altında bir hücredeyken şuradan geliyorsunuz, özel sıralama diyorsunuz. O seçtiğiniz sütunu sıralama kriteriniz kabul ediyor. Tüm tabloyu dikkate alarak büyükten küçüğe diyorum. Yani en fazla sınava girilecek dersi sıralasın anlamında. Büyükten küçüğe deyip tamam dediğimde bakın sıralamaya alıyor bunları. Ve soru para banka kaçıncı sırada yer alır? 5. sırada yer alır. Yani en fazla öğrencinin gireceği sınav sıralamasında para banka dersi, para ve banka dersi 5. sıradadır. İstatistik 2 1'di bakın, gördünüz mü? Burada da sıralamayı, yani buraya bir sıralama uyguladık. Bu şekilde işte bakın para banka 5. sırada doğru. Peki en fazla öğrenci sınav yapan öğretim elemanı sıralamasında diyor. En son sırada hangi öğretim elemanı vardır? Bu sefer şu tabloyu değiştirelim. Şu dersin adını alalım buradan. Öğretim elemanını koyalım.
Tamam, bu sefer öğretim elemanları. Şimdi burada da küçükten büyüğe sıralattıralım burayı. En az öğrenci yukarı gelsin. Böylece en az öğrenciye sınav yapacak öğretim elemanı yukarı gelir. Buradayken bakın şuradan geliyorum. Özel sıralama diyorum. Bu sefer küçükten büyüğe diyerek tamam dediğimde bakın en az kişiye sınav yapacak hocanın adı buraya geldi. Hayrettin Eren bir kişiye sınav yapacakmış. Evet bakın Hayrettin Eren cevabı da evet doğru. İşte sıralama mantığı normal ana tabloda kullanılacağı gibi özet tablolarda da böyle kullanılabilirmiş. Bunu da örnek içine dahil etmiş olduk. Şimdi son konumuza gelelim. Son konumuzda ise alt toplam diye bir konu var arkadaşlar. Alt toplam. Alt toplam formülüyle alakası yok. Bu başka bir şey. Alt toplam tablonuzda, ana tablonuzda istenen bilgileri alt toplamlar ya da ara toplamlar şeklinde verebilme özelliği. Aslında özet tablo varken buna ne kadar ihtiyaç olur bilmiyorum ama yöntem olduğu için bunu da bilgi dağarcığımıza katalım. Yoksa bunun işini diğer yöntemlerle de yapmak mümkün ama öğrenelim. Bir kere alt toplam uygulaması yapmanız için neye göre alt toplam istiyorsanız ona göre sıralanması gerekiyor tablonuzun. Bakın bu önemli bir detay. Nüans yani. Dikkat edeceğiniz bir detay. İnce. Bu detay neye göre alt toplam istiyorsan ona göre bir kere başta tablonu sıralaman lazım. Şimdi sorulardan gidelim. Örnek soruda diyor ki bakın. Bölümü itibariyle ödemesi gereken harç miktarlarını toplam olarak gösteren bir tablo hazır. Yani bölümler toplam ne kadar lira harç ödemişlerdir? Bunu gösteren bir alt toplam tablosu istiyorum. Bakın alt toplam formülü değil. O zaman bölümü itibariyle dediği için ilk önce benim bölümüne göre sıralamam lazım. Bakın onu bir yapıyorum. Alt toplam ondan sonra gelecek. Diyorum ki sütun başlıklarını dikkate alarak bölümüne göre bir sırala diyorum. Bölümleri bir sıralıyor. Yani iktisatları bir araya topluyor, işletmeleri bir araya topluyor. Burada bir araya toplama özelliğidir bu. Ardından veri menüsünde bakın şurada alt toplam diye bir seçenek var. İşte bu alt toplam özelliği. Alt toplam oluşturma. Alt toplam formülüyle alakası yok. Ha, kendi içinde alt toplam formülünü kullanıyor. O ayrı konu. Ama bizim uygulamamızda bir işlem. Evet. Alt toplama tıklıyorum. Şimdi buradan sırasıyla sorduğu şeylere bakıyorum. Bölümü itibariyle 1. Şurada bölümü itibariyle bir alt toplam hazırlayacaksın. 2. Toplamını alacağız. Doğru. Toplamını istiyoruz. Burada aynı saydırabilirim vesaire o özellikler var bakın. Neyin ödenmesi gereken harcın. Şuradaki bilgilerden ödenmesi gereken harcın ben diyor alt toplamlarını istiyorum. Tamam. Buradaki değerleri değiştirmenize gerek yok. Direkt tamam dediğinizde bakın tabloyu alt toplamlar halinde bir gruplandırıyor. Onu en iyi şöyle görürüz. Bakın şurada 1, 2, 3 diye yerler. Şu 2'ye tıklayıp biraz daraltın tabloyu.
Bakın hangi bölümün toplamı nedir burada bize gösterir hale geldi. Biz bunu zaten hatırlarsanız özet tabloyla da elde etmiştik. Ya onun için bu bir alternatif çözümdür. Alternatif yöntemdir aslında. Gerekirse bu da kullanılır. Bakın iktisadın toplamı 18.853'müş. İktisat ikinci öğretim 7800 küsür işte burada verdi bize. Şu ikinci şey tabloyu daraltıyor. 3 genişletiyor. Parça parça gösteriyor. Bakın hepsini tam gösteriyor. 2 tam istediğimiz detayı gösteren görüntü haline getiriyor bakın. Böylece bölümü itibariyle ödenmesi gereken harç miktarlarının toplamını gösteren alt toplam tablosu hazırlamış olduk. Dediğim gibi alternatif yöntemlerden biridir. Tekrar eski haline getirmek için alt toplama tekrar girip şuradan tümünü kaldır diyerek tablomuzu eski haline getirirsiniz. İkinci bir örnek daha var burada. Onu da cevaplayalım. Dersin adı itibariyle sınava giren öğrenci sayıları. Dersin adına göre sıralamam lazım o zaman. İlk önce o sıralamayı yapıyorum. Diyorum ki bu tabloyu bir ilk önce bu alt toplam için zorunlu bir kural. O kritere göre sıralanması gerekiyor tablonun ki alt toplam sonuç verebilsin. Dersin adına göre bir sıralattırıyorum tablomu. Ardından veri menüsünden alt toplama giriyorum. 1. Dersin adı itibariyle neyi istiyor? Sınava girecek öğrenci sayısını. Öğrenci adı soyadını saydıracağım bakın bu sefer. Saydır öğrenci adı soyadını diyorum. Tamam dediğim anda bakın şu ikiye de bastığınızda görürsünüz. Bakın öğrenci adı soyadı itibariyle örnek mesela bilgisayar kullanımı 2 dersine 20 öğrenci girecekmiş. Görüyor musun burada? Her dersin alt toplamını veriyor. Dersin öğrenci adı soyadı itibariyle sayısını veriyor. Bakın burada bize bu şekilde saydırmış oluyor. Bu sefer sayma çünkü istediği şey. Dersin adı itibariyle sınava giren öğrenci sayılarını istiyor. 8 öğrenci, 18 öğrenci, 6 öğrenci, 5 öğrenci işte şeklinde bize bilgi verdi. Tekrar eski haline getirmek için tablomuzu alt toplam tümünü kaldır deyip tablomuzu eski haline getiririz. Alt toplam özelliği de bu. Evet ya bunlar birbirinin alternatifi olarak kullanılabilecek özellikler. Hatta geçen bölümde bölüm 5'te anlattıklarımızı dikkate alırsanız e-topla eğer say da bunun alternatifi olaylardır. Duruma göre hangisini kullanacağınıza karar verecek sizsiniz. Yeter ki sorulan sorulara doğru cevap verebilin.
Yoksa e-toplayla mı yaptın, filtreyle mi yaptın, özet tabloyla mı yaptın, sıralayarak mı buldun önemli değil. Ama en etkin yöntemi kullanmak o biraz sizin kendi çabanızla ya da kendi bakış açınızla gerçekleşebilecek. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz ama zaman zaman şu yöntemi kullanmanız daha doğru olur diye tavsiyeler alabilirsiniz. Bu noktadan sonra artık bazı şeyleri size bırakıyoruz. Yeter ki istenen sonuçları zamanında kısa sürede doğru olarak verebilme yeteneğini kazanın. Evet. Böylece veri tabanı konusunun bu aşaması da tamamlanmış oldu. Excel'de veri tabanı konusu böylece tamamlanmış oldu. Şimdi olayı örneklerle destekleyeceğiz.